Masa başı çalışanlar, ofislerde saatlerce bilgisayar başında ter dökenler bu ifadeyi doğrudan bir hakaret olarak aldı. Öncelikle olayı bir hatırlayalım. Merve Taşkın bir programda mesleklerin değerini tartışırken bu cümleyi kuruyor. Bağlamı muhtemelen emek sömürüsü, kapitalizm ve beden emeği üzerineydi. Ki bu kısım önemli. Ama cümle kulağa sert geliyor. Masa başı çalışanlar, ofislerde saatlerce bilgisayar başında ter dökenler bu ifadeyi doğrudan bir hakaret olarak aldı. Bizim emeğimiz değersiz mi diye sordular haklı olarak. Sosyal medya bu konu hakkında doldu taştı. Mimler, alaycı tweetler, hatta iş bırakma çağrıları. Ben beynimi satıyorum, bedenimi değil diye savunanlar. Diğer yanda Taşkın'ı linç edenler. Şimdi eleştirel kısma gelelim. Haklısınız. Masa başı çalışanlar da emek sarf ediyor. Sabah trafiğinde ezilip ofise ulaşmak, maillerle boğuşmak, patron baskısı altında yaratıcılığını zorlamak. Bunlar da gerçek emek. Ama Taşkın'ın sözü aslında bir metafor muydu? Kapitalizmde herkesin emeğini sattığını ima ediyor olabilir. Evet, masa başı da dahil. Fiziksel beden emeğiyle zihinsel emeği karşılaştırmak yerine sistemin hepimizi nasıl sömürdüğünü vurgulamak istemiş olabilir. Yine de ifade baştan çıkarıcı ve kırıcı. Bu olay emek değerini konuşmak için harika bir fırsat. Ama yanlış yolda gidiyoruz. Masa başı mı değerli yoksa sokakta yapılan işler mi? Tabii ki ikisi de değerli. Sorun sistemde. Hepimiz emeğimizi ucuza satıyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın.